Buna göre pastaları değerlendirmeye alınmayan toplam aday sayısı kaçtır? Bir pasta yarışmasına seksen dört aday başvurmuştur. Başvuruya, yarışmaya başvuran adayların, erkek adayların bir bölü altısının, kadın adayların üç bölü sekizinin pastaları değerlendirmeye alınmamıştır. Pastaları değerlendirmeye alınan erkek ve aday, kadın adaylarının sayıları birbirine eşittir. Bakalım erkek adaylarının sayısına paydası kadar, yani altı x kadar diyelim. Kadın adaylarının sayısına da paydası kadar ne diyelim? sekiz y kadar <clears throat> adayımız olsun. E, altıda biri ne yapmamış? Değerlendirmeye alınmamış. Yani altı x'in altıda biri x'tir. X kadarı değerlendirmeye alınmazsa geriye beş x kadarını değerlendirmeye alınır. sekiz y'nin de üç bölü sekizi yani üç y'dir. üç y değerlendirmeye alınmazsa beş y'si değerlendirmeye alınır. Aday sayıları birbirine eşit, yani bunlar birbirine eşit olacak. beş x beş y eşit olursa x de y'ye eşit olacak. Toplamlarının seksen dört olduğunu biliyoruz. Yani altı x artı sekiz y'nin seksen dört olduğunu biliyoruz. X yerine y yazabiliriz ya da y yerine x yazabiliriz. altı x artı sekiz x eşittir seksen dört. Buradan on dört x eşittir seksen dört. Buradan x eşittir altı çıkmış olacak. Değerlendirmeye alınmayan aday sayısının toplamını soruyor. X artı üç y'yi soruyor. X artı üç y'de buradan x yerine y yazıyorduk. Y yerine x yazıyorduk. X artı üç x yani dört x. X yerine altı yazarsam buradan da toplam yirmi dört kişi çıkmış olacak.